Gel diyor. Geri dönüyorum ben.
O herif benim karıma nasıl dokunur ya? Nasıl döver?
Ben olmazsam aç kalacaktım be. Nankör.
Sana haksızlık ettim. Kendini buraya ait hissetmiyorsun dedim. Bu resim burada durdukça nasıl hissedeceksin ki?
Nasıl atacağım ben bunu içimden? Nasıl?
İnsanın kötü huyu dikenidir Ferhunde. O diken senin canını kaç kere yaktı be kızım. Ama sen kendi yaranın bile farkında olmadın. Şimdi izin ver. Hep birlikte sarılın.
Fikret'i seviyorum anne.
Aşık mı oldun baba?
Galiba.
Ancak bir kadına gücün yetiyor değil mi aşağılık adam? Çocuklarından uzak dur. Düş yakamızdan artık.
Polis polis! Kaçın polis! Ben bir şey yapmadım. Durun, ben bir şey yapmadım. Bırakın beni! Bırakın! Ben bilmem bu arabayı. Çekmeyin!
Yaprak Dokumu yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal.